Parklarda falan hiç ilgini çekti mi, dikkatini çekti mi güneşlenen insanlar?
Sosyal medyayla aram yoktu, belki ondan olabilir. Hiç beklemiyordum yani gerçekten. Her şey bir anda oldu yani.
Paraşütle atlama etkinliklerinden tutun da işte günaydınlar. <laughs> Bugün kimleyiz? Bugün Yusuf'la birlikteyiz.
Merhaba. Neyi tartışacağız bilmiyorum ama
Tamam, bugün bir kahvaltı yemeye geldik. Brighton'a geldik. Yusuf'u da ziyaret etmek istedik Brighton'a gelince. Kahvaltılarımızı sipariş ettik ve benim karşılaştığım tablo birazcık tuhaf. Yusuf'cum, sen bu tabloyla karşılaşmaktan memnun musun?
bayağı memnunum ben gerçekten, yani hiç böyle bir şey beklemiyordum. Siparişi ben vermedim ama
Ya biz böyle ayrı ayrı bir şeyler olacak diye düşünüyorduk. İşte yumurta ayrı gelir, sosis ayrı gelir, peynir falan deyince hamburgerle karşılaşmak beni acayip şaşırttı açıkçası. Ama içeceğim çok güzel. Onu da göstereyim. Şimdi tabii bugün buradayız, Yusuf'la birlikteyiz. Böyle birazcık sohbet edelim istiyorum. Yemeklerimizi yedikten sonraya saklayacağım ama.
gerçekten hiç beklemediğim bir anda oldu. <laughs> Yani ne desem bilemiyorum.
<laughs> Tamamdır. Şakşuka'da gözümüz kaldı. Şakşukaymış ama birazcık menemene benziyor. Birazcık da böyle değişik. Onları da tadalım hepsini. Şakşuka'nın da tadına bakacağım. Çünkü bizim yemeğimiz birazcık gözümü doyurmadı. Ne diyorsun Yusuf?
Bunları tekebe yapalım bence.
<laughs>
Evde
Tamamdır. Biz yemeklerimizi yiyelim, sonra sizlerle birlikteyiz. Evet, biz yemeğimizi yedik. Şimdi Yusuf'a sorularım olacak. Evet Yusuf'cum, Brighton'a ne zaman geldin?
Brighton'a 4 ay oldu herhalde. Ne zaman geldiğimi bile hatırlamıyorum.
Oo, artık zaman o kadar hızlı geçiyor ki ne zaman geldiğini bile hatırlamıyorsun yani.
Kesinlikle hiçbir şey hatırlamıyorum yani şu an.
Tamam, ama bugün hatırladıklarından birazcık sohbet edeceğiz. Şimdi okula geldin ve 2 aylık bir eğitimin oldu sanırım, değil mi?
Evet, 2 aylık bir eğitim artı bir aylık bir konaklamayla başladım. Ondan sonra başka bir yere geçtim.
Konaklama aile yanı konaklamaydı.
Evet, aile.
Nasıldı aile yanı konaklama?
Yani bir anlaşma sürecimiz vardı, anlaşabiliyorduk. Kendisi Koreliydi herhalde, tam hatırlamıyorum. Hiçbir problem yoktu yani, anlaşabiliyorduk. Aileyle birlikte geçinebiliyorsun yani.
Ya aslında yabancı bir aileyle olmak birazcık kültürü anlamaya da sebebiyet veriyor ama senin aile yanı konaklamanı değiştirmemiz gerekti galiba. Öyle bir <laughs> durumumuz da oldu. Bu aile yanı konaklamayı değiştirdik. Zaten bir gün içerisinde konaklamada bulundu. Başka bir konaklamaya geçiş yaptın. Diğer konaklama nasıldı? Aslında iki farklı evi birden görme şansına sahip oldun.
Yani şöyle, birincisi yani bir aile yanı yabancı olması senin için çok önemli çünkü gerçekten dilini etkiliyor yani. Birlikte sohbet ediyorsunuz, bayağı bir geliştiriyorsunuz bir konuşmanızı.
Tamam, farklı bir kültür, farklı bir deneyim oluyor aslında. Peki onların böyle yerel yemeklerini falan yiyebilme fırsatın oldu mu? Yemekler nasıldı?
Tabii daha çok balık şeyleri yapıyordu, balık çeşitleri yapıyorlardı.
Brighton sahil kenarında olduğu için daha çok deniz ürünleri oluyor tabii ki.
Çok farklı yani yemek çeşitleri sürekli her gün yani karnımı güzel doyurdular bayağı. Yedim, yedim yani sağ olsunlar.
Okulda aldığın eğitimden birazcık bahsetmek istiyorum. Biz Yusuf'u Brighton'a getirmeden önce böyle birazcık şey konusunda kararsızdık. Acaba hani okulda Türk olacak mı, olmayacak mı, ne olacak?
London'a mı geçsek, Brighton'a mı geçsek böyle.
Evet, Yusuf'un aklı Londra'daydı aslında ama <laughs> biz şöyle bir karar verdik. Okulda hiç Türk olmasın, Türklerle konuşmasın, Türklerle iletişim kurmasın ve İngilizcesi daha da gelişsin istediğim için dedim ki Brighton olsun. Doğru mu söylemişim?
Doğru, kesinlikle.
Okulda Türk var mıydı?
Birkaç tane vardı yine, evet.
Ama aynı sınıfta yoktun değil mi?
Aynı sınıfta değilim, hayır.
Nasıldı peki? Türk olmaması seni böyle sudan çıkmış bir balık hissi yarattı mı?
Gerçekten yabancı olmaları benim için bir avantajdı. Yani dediğim gibi hem ailede aynı şekilde hem de sınıfta da aynı şekilde. Çünkü gerçekten karşılıklı sohbet yüz yüze çok yani inanılmaz derecede etkiliyor yani seni.
Aslında başlangıçta İngilizce pratiği yaparken birazcık zorlanacağını düşünüyordun.
Gerçekten.
Acaba ben nasıl yapacağım, ne olacak, nasıl anlaşacağım falan gibi böyle bir korkularımız vardı. Peki ya 2 aylık aldığım eğitimden sonra şu anda çok rahat konuşabilirim diyor musun?
Yani iş görüşmelerinde karşılıklı sohbet yapabiliyorsun ya da ne bileyim yani yeni tanıştığın kişilerle sohbeti yapabiliyorsun. Sosyal medyadan birileriyle konuşmanı ilerletebiliyorsun şu anda. Bayağı bir ilişki konularında ya da başka şeylerde ilerleyebiliyorsun yani sosyalleşiyorsun daha çok.
Tabii. Okulun peki etkinliklerinden birazcık konuşalım. Nasıldı? Aktif miydi okulun etkinlikleri?
Ya ben çok fazla katılamadım doğrusunu söylemek gerekirse. Yani çok aktif etkinlikler var gerçekten. Beni çok çağırdılar. Sürekli gel, sürekli gel. Şey, ikna ettiler sürekli ama gidemedim <laughs> maalesef.
<laughs> Çalışmayı tercih edenlerden Yusuf.
Gerçekten.
Hatta bugün biraz önce videoyu açmadan önce sohbet ederken şeyden bahsediyordum. Paraşütle atlama etkinliklerinden tutun da işte farklı etkinlikler dahi söz konusuydu sanırım, değil mi?
Tabii ki yani hayatta yapamayacağım etkinlikler benim yani paraşütle falan atlayamam yani. Böyle bir şey.
Güzel, farklı tecrübeler ve deneyimler oluyor tabii ki. Bir yandan da uluslararası arkadaşlarınızın olması bence çok farklı katkıları oluyor. Çünkü sadece İngiliz kültürünü öğrenmek değil, farklı ulusların da hani farklı arkadaşlarınızın da kültürlerini öğrenebiliyor oluyorsunuz, değil mi?
Tabii ki yani yeni tanıştığım insanların yani yemeklerini falan kendi kültürlerini anlatıyorlardı sürekli. Ben de merak ediyorum tabii de bazıları davet ediyordu yani gel bizim ülkemize gel, bizim ülkemize gel. Nasıl gelebilirim yani hemen hemen atlayıp uçağa atlayıp nasıl geleyim yani? Gel ben seni götüreyim falan diye davet ediyorlar.
Merak etme, vize konusunda bize güvenebilirsin Yusuf'cum. Biliyorsun ki gelmeden önce Yusuf'un 2 miydi 1 mi? 2 Amerika vizesi reddimiz mi vardı? <laughs>
Bazı yerlerde istenmiyorum.
İstenmiyor değilsin. Hiç alakası yok.
Kendileri kaybettiler.
<laughs> İki Amerika vize reddinden sonra Yusuf'la tanışmıştık. Ardından İngiltere'den de acaba vize reddi alacak mıyım, almayacak mıyım gibi korkularımız vardı sanki.
Bir de oradan red alalım dedik. Ama çıkmadı, çıktı yani. Hiç beklemediğim bir şey şekilde.
Bizim çok garip bir anımız var aslında Yusuf'la. Yani İngiltere vizesi basılıyor. Diyoruz ki Yusuf nasıl, hani heyecanlı mısın? <laughs> Diyor ki artık o zaman madem İngiltere'de olmadı bu sefer İrlanda deneyeceğim. <laughs>
Yani çıktığına inanamamıştım. Ben Emre'yle konuşuyordum zaten. Diyordum hani gerçekten bize mi diyorum böyle SS atıp atıp gösteriyordum, şey yapıyordum. Hiç beklemiyordum yani gerçekten. Her şey bir anda oldu yani. Çıktım, bilet aldım yani hala burada olduğumu falan yani 4 ay öncesini bile hemen dün gibi hatırlıyorum yani. Öyle söyleyeyim gerçekten.
Peki bu 4 aylık İngiltere sana neler kattı?
Yani bir kere yeni yerler görüyorsun, yeni insanlar tanıyorsun. Yani çok farklı geliyor sana yani. Kültürel açıdan gerçekten yani kariyerin için de çok önemli gerçekten. Yeni bir adım atıyorsun çünkü yani gerçekten.
Aslında senin yaşın da gerçekten çok küçük olmasına rağmen çok farklı şeyler başardığını düşünüyorum ben. Sen daha gelmeden işini ayarlamıştın.
Evet, gelmeden işimi ayarladım. Yani burada bir tecrübe kazandırdı. Nasıl yaptığımı falan yani gerçekten hatırlamıyorum bile. Yani her şey o kadar hızlı yaptım ki yani bir anda bir anda gelişti her şey. Gerçekten durum <laughs> böyle yani.
Peki anlat bakalım, işini seviyor musun? Nasıl?
Ya işimi seviyorum tabii. Başlangıç olarak böyle bir işte başlamak yani parasal açıdan da benim için iyi yani.
Ya birçok öğrenci aslında maddiyatı da merak ediyor. Yani ben orada çalıştığımla geçinebilir miyim diyor.
Yani tabii ki geçinebiliyorsun. Burada artı sana para da kalıyor yani eğlenmek için falan olsun yani. Kesinlikle kendine para ayırabiliyorsun, zaman ayırabiliyorsun. Yani ben şu an biriktirip yani ne yapsam diye düşünüyorum yani. Yani kendin için ya buradaki gerçekten paranın değerini biliyorsunuz zaten. Ayrı bir şey zaten. Geleceğin için yani kendine yani daha iyi bir şey alman için birikim yapıp ya kolay biriktirebilirsin yani öyle söyleyeyim. Maddi açıdan gerçekten birikim kolay yapabileceğim bir yer.
Birçok öğrenci şeyden tedirgin oluyor. Yani bir yandan çalışıp bir yandan okurken acaba o çalıştırdığım okulun ücretini ödemeye yetecek mi? Ya da kiramı ödeyebilecek miyim? Sen bu noktada birazcık şanslısın aslında galiba.
Ya ben şanslıyım gerçekten. Ben zaten ödediğim okulun parasını bile çıkardım yani burada. Kendimi yani çalıştığımdan fazlasını şey yaptım şu anda. Yani dönüp yani çalışmama gerek bile olmayacak yani. Ben şu an yapacağımı yaptım yani elimden geldiği kadar. Gerçekten tecrübe.
Ya aslında ben şöyle düşünüyorum. Yola çıkmak ve yolda olmak birçok şeyi getiriyor beraberinde. Yani hani gelmeden önce tutup bir yerde köşede oturup işte ne bileyim iş bulabilecek miyim, ne yapacağım, nasıl yapacağım diye düşünmedi Yusuf aslında. Geldi ve direkt atıldı. Şanslı diyorum ama birçok öğrenci aslında o şansı kendisi elde ediyor. Çünkü Yusuf hani bence denemekten vazgeçmedi ve yani Gelmeden işini ayarladı, okulu vardı, konaklaması vardı. Şu an zaten çalıştığı yerin üst katında yaşıyor. Hani öyle bir şansı var, yeme içmesi var. Yani şu an evet.
Yani tedirgin olmalarına gerçekten gerek yok. Yani buraya gelmeden önce eğer araştırırsanız, bir adım atarsanız kendiniz için, yani en ufak bir adım gerçekten devamını getiriyor yani, öyle söyleyeyim. Yani bir iş araştırması yapacaksınız. Ben nerede çalışabilirim? Nasıl bir tecrübeyle hani geliştirebilirim? Nereye başvurmalıyım? Onları falan yaptığınız zaman zaten sosyal medya diye bir şey var zaten biliyorsunuz. Yani onunla her şeyin oradan devamı geliyor yani.
Peki İngilizlerin aktif bir şekilde Facebook kullanmaları hakkında ne düşünüyorsun?
Yani kendileriyle yani çok fazla iletişime geçmiyorum aslında ama sosyal medyayla aram yok, belki ondan olabilir.
Ama işini de Facebook'tan bulmadın mı?
Evet, şimdi Facebook'tan buldum gerçi. Gruplar oluyor zaten, iş grupları yani İngiltere'de. Onlar sayesinde bulabiliyorsunuz. Yani bayağı kalabalık gruplar var zaten. Onlardan yani araştırıp kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz.
Peki şu konu hakkında ne düşünüyorsun? Ben seni hiç Türk olmasın diye Türksüz bir okula gönderdim. Gittin Türklerle ilgili bir restorana girdin. Türk restoranında çalışıyorsun. Buna da bir açıklama vardır inşallah.
Yani Türk olmamasına rağmen ben hala burada bir sürü Türk'le karşılaştım. Gerçekten yani hiç, yani Türk olmayan bir yere gelmeme rağmen gerçekten hala daha benim, ya onlar mı beni buluyor, ben mi onları buluyorum bilmiyorum yani.
Ben de bilemiyorum bu konuyu.
Yani ya Brighton gibi hiç bilinmeyen bir yerde bile karşıma çıkıyorlar gerçekten. Yani yabancı biriyle sohbet etmeye çalışıyorum. Yabancı birilerini bulmaya çalışıyorum ama gene halen daha Türk çıkıyor. Ebru'su, İsmail'i, ne bileyim, Murat'ı, Mehmet'i, Doğukan'ı her yerden çıkıyorlar.
<laughs> Tamam, pekala. Hiç mi uluslararası arkadaşımız olmadı? Sınıftakiler, okuldakiler. Okul bitince birazcık galiba şeyler azaldı mı? Uluslararası arkadaşlıklar.
Okul bitince gerçekten azaldı. Şu anda 2-3 kişi var yani yabancı tanıdığım da onlarla da pek görüşemiyorum iş yüzünden. Yani bir tek numaralarını alıp yani bir şekilde hani konuşuyorsunuz. Çünkü o da artı bir yön oluyor yani benim için. Gerçekten işe yarıyor.
Peki ülkesine giden arkadaşların oldu mu? Onlarla hala görüşmeye devam ediyor musun?
Ülkesine giden arkadaşlarım olmadı şu anda. Yani hala buradalar. Yani görüşmeye vaktim olsa görüşeceğim zaten de işte
Neyse ki o vakit çok kıymetli ama bizim için ayırdığın için teşekkür ediyoruz Yusuf.
ben teşekkür
<laughs> Tamam. Pekala yemekler. Yemek konusunda adaptasyon problemi yaşadın mı? Mesela yediğimiz biraz önceki yemek hakkında ne düşünüyorsun? Bunu sormadan direkt konuya girdim ama.
Yani Türk yemeklerine yakın yemekler kültürel olarak çok var. Burada her türlü yemek var yani. Ben burada bir tek Japon kültürlerine, yemeklerine alışamadım. Yani çok değişik bir tatları, kokuları var. Hiç şey yapamadım yani. Kokoro diye bir, biliyor musun değil mi Kokoro? Yani sushi olsun ya da ne bileyim değişik yemek
Kokoro'yu gerçekten sevmiyor musun? Kokoro dediği şey tavuk şinitsel, pilav ve böyle köri sos aslında.
alışamam yani. Hiç kokusu falan yanından geçeni ben sevdim.
Ben seviyorum. <laughs> Tamam, o kadar uzağız demek ki, anladım.
Evet.
Yeni tatlar çok denemediğini mi hissetmeliyim?
Yani evet, kültürel olarak yeni tatlar gerçekten alışamıyorum ya da bilmiyorum.
Sevmiyoruz.
Denemediğim için olabilir. Yani bir adım atsam bunun içinde belki alışabilirim, bilmiyorum.
Çıkışta Kokora'ya gidiyoruz arkadaşlar. Bir kere daha deneyeyim. <laughs>
Gerçekten bilmiyorum. Hiç kültürlerine ya baharatları falan çok değişik geliyor bana.
Yani şöyle şeyler var. Burada her türlü mutfakla karşılaşabiliyorsunuz. Hint, işte Asya mutfağı, Hindistan mutfağını görebiliyorsunuz, İtalyan mutfağını görebiliyorsunuz. Aslında çok fazla uluslararası mutfaklar olduğu için hani belli mutfaklar senin damak tadına hitap etmiyor olabilir tabii ki ama aç kaldım dedin mi böyle?
Her türlü.
Yemekler o kadar farklı ki ben ne yiyeceğim? Oldu mu hiç?
Yok, fast food bize yetiyor ya. Ben onlarla idare ediyorum.
<laughs>
Yani çok aç falan kalma olayları olmuyor yani. Buranın yemekleri yani fiyatlar olarak da karnımızı doyuruyor yani biliyorsunuz zaten. Çok makul bir şekilde.
Ben biliyorum ama biraz da öğrencilerimiz bilse mesela bir yerde bir yemek yiyeceksin. Sıradan bir gün ne kadar tutar o ödemen gerekiyor yani?
Yani bir kahvaltıya bile yani kişi başı 15-20 lira vereceğin bir şey yani. Yani çok fazla bir şey değil gerçekten. 3 kişi yani şu anki yediğimiz bile bilmiyorum 50, en fazla 50 tutar herhalde yani. Fark etmez yani.
3 kişilik bir menü yani 50 pound harca tutuyor.
Aynen.
Güzel bir yerdesiniz, yemek yiyorsunuz. Aslında gününüzü böyle bazen 5 poundla bile geçiren öğrencilerim var.
Tabii ki tabii ki yani cimri değilsek <laughs> yani yok gerçekten yetiyor yani. Yani çok fazla restoranta gitmedim tabii de. Yani günde gerçekten bir 20-30 liraya gerçekten kendiniz öğünüzü karşılayabiliyorsunuz yani 20-30 liraya. Ya burada fast foodlar inanılmaz ucuz zaten. Yani kendinize ayırabileceğiniz para miktarı 20-30 lira günlük 20 lira yetiyor yani. Bir üç öğün.
3 öğün için 20 pound yeterli oluyor diyorsun. Peki ulaşım nasıldı? Ulaşım bir yerden bir yere gitmek Brighton için nasıl?
Yani Brighton çok kolay ulaşılabilecek noktaları var gerçekten. Otobüse yani bir otobüse yani her yere gidebiliyorsunuz. Günde 3 lirayla yani neredeyse şehir turu yapabiliyorsunuz yani. Öyle söyleyeyim. Yani 24 saatte 3 lira 3 lira verip istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz.
Hı hı.
Otobüse gezebiliyorsunuz. İki katlı zaten otobüsler. Bir de hep üst katında takılıyorsun böyle her yere görüyorsun.
<laughs> Değil mi? Gelen öğrenciler ben bile hala hep en üst katta böyle en öne geçme çabası içerisinde oluyorum. Peki trafik falan oluyor mu?
Trafik yani hiç trafik olmuyor. Zaten yolları aşırı geniş. Yani burada trafik olmuyor.
Peki Brighton hakkındaki izlenimlerini söyleyecek olsam böyle ilk gelişte gözüne çarpan değişiklikler neler? Ne fark ettin Brighton'da farklı olan?
Yani
İstanbul'dan geldi tabii bu arada Yusuf.
evet. Yani ilk başta insanlar size çok yabancı gelebilir ama bir süre yani geçince yani bir süre sonra hani alışınca gerçekten kültürel olarak yani birbirinizi tanıyabiliyorsunuz yani kendinizi o ortamın içinde hissedebilirsiniz. Alışabiliyorsunuz gerçekten.
Bu konuda gerçekten adapte olmanız bir süreç geçmesi gerekiyor sadece. Sonra alışıyorsunuz.
Peki, yani İstanbul'da hepimizin bildiği Boğaz var tabii ki, hani deniz görüyorsun yani. Ama Brighton'da da okyanus kenarındasın. Bunun farklılığını hissediyor musun mesela?
Yani gerçekten çok değişik bir manzara gibi geliyor bana. Yani denizin ortasında falan rüzgar türbinleri falan var. Yani çok değişik bir manzara var. Yani böyle yani manzaraya bakınca güneş falan çok geç batıyor bir de burada. Yani çok değişik geliyor yani bilmiyorum. Ama yani çok serin, çok değişik bir havası da var. Yani deniz manzarası gerçekten çok güzel.
Evet, bugün Haziran'ın kaçındayız şu anda bilmiyorum artık. 5 Haziran'dayız. 5 Haziran'da kazakla oturuyoruz aslında. Ama dün galiba tişörtleydin, değil mi?
Evet, mont giyiyorsun, spor ayakkabıyla takılıyorsun, terlikle geziyorsun.
Böyle
Çok saçma bir havası var ya. Hiç
<laughs> değişik. Peki bu havayı ben birazcık Karadeniz iklimine de benzetiyorum. Sence de öyle mi?
Kesinlikle Karadeniz iklimiyle aynı gibi yani hatta bir tane video görmüştüm. Sabah kar yağıyor böyle, öğlen güneş çıkıyor. Akşama doğru böyle yağmur yağıyor. Çok değişik gerçekten. Yani 3 saatte bir neredeyse iklim, 4 iklim yaşıyorsunuz. Çok anlaşılmaz bir şey.
Peki bu hayatını gerçekten engelleyecek boyutta mı?
Ya hayır, benim için daha güzel yani ben yani zaten böyle serin iklimi seviyorum. Gerçekten çok hoşuma gidiyor yani.
Peki güneşin çıktığı zamanlarda da çok bunaltmıyor sanırım, değil mi?
Hayır hayır, yani herkes öğlen zaten sahil kenarına gidiyor. Yani insanları görüyorsunuz. Güneşi şey değil, yakmıyor yani. Çok güzel hava.
Aslında şey çok ilginç değil mi? Mesela sen aslında biraz daha böyle kış döneminde ilkbahar gibi gelmiştin. Yaza da geldik artık. Şimdi şey farkı var mesela, İngilizler azıcık bile güneşi görseler hemen üstlerini çıkarıp güneşlenme moduna girmiyorlar mı?
Evet, kesinlikle ben aynen.
Mesela Türkiye'de böyle bir şey göremezsin.
Ben Türkiye'de zaten dört mevsim görüyordum sürekli. Burada zaten burada mevsimin ne olduğunu hala bilmiyorum yani. Öyle söyleyeyim. <laughs> Hangi mevsimin ne olduğunu bilmiyorum. Yani hangi ayda ne mevsim. Her gün çünkü değişik mevsim var yani. Gerçekten çok değişik.
Peki parklarda falan hiç ilgini çekti mi, dikkatini çekti mi güneşlenen insanlar?
Yani bir güneş çıktığı anda anında zaten herkes direkt yani sahil kenarına doluşuyor zaten. Çok değişik. An
Sörf yapanlar peki? Benim en sevdiğim Brighton'daki sörfçüler. Yani zaten rüzgar var, okyanus kenarındasınız. Dolayısıyla böyle çok fazla sörf yapan insanla karşılaşma ihtimaliniz oluyor.
Yani çok fazla dalga olmuyor ama ben yine de sörfçüleri görüyorum. Yine de profesyonel bir şekilde. Yani boğulan falan olmuyor. Bayağı şeyler, profesyoneller yani.
Lifeguardlık seviyem ektedir. <laughs> Güzel, pekala. Peki, gelmek isteyen, hayallerinde İngiltere olan öğrencilerimize böyle vermek istediğin bir tavsiye var mı?
Yani gerçekten eğer kafanıza koyduysanız yani benim gibi yani şey yaparsanız düşünmeyin derim yani hiç bir problem yok. Gerçekten bir uçakla 3,5-4 saatte gelip yani bak yani sürece alışmanız, adapte olmanız, ondan sonra yani döneminizi geçin dönebilirsiniz, kalmak isteyebilirsiniz. Yani her şey size bağlı. Gerçekten nasıl hissetmek istiyorsanız, nasıl istiyorsanız Ona göre de yapmanızı isterim yani. Evet.
Peki bundan sonrası için hedefleriniz, hayalleriniz neler?
Yani gerçekten dilinizi, kariyerinizi düşünüyorsanız ki ben onun için buradayım şu anda. Yani benim bir sonraki hedefim gene dil okulu ya da üniversite olsun ya da şirketlerle görüşme olsun. Şu anda görüşmeler yapıyorum. Ona göre diğer adım atabilirsiniz. Yani yeni bir kariyer için gerçekten önemli bir adım olur sizin için. Öyle söyleyeyim.
Ben senin kariyerinde de gerçekten İngiltere'nin çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kısa bir süre dil eğitimi almış olmana rağmen İngilizcenin gerçekten çok iyi bir seviyeye geldi. Upper Intermediate sertifikası aldın değil mi?
Evet, Upper Intermediate sertifikası verdiler. Bu şu anda gerçekten önemli benim için çünkü şirketler de yani bu sertifikayı görmek istiyor yani. İş görüşmesi yaparken.
Umarım gelecek olan öğrencilerimiz için de her şey Yusuf'un karşılaştığı güzelliklerle aynı ölçüde olur aslında. Peki, her gün yeni videolar yüklüyoruz ve bir sonraki videonun konusunu belirlemek için aşağıya yorum yapmanız gerekiyor. Siz de yurt dışına ışınlanmak için ne yapıyorduk Yusuf?
Yurt dışına ışınlan butonuna tıklıyorum.